Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Topçu Kafalar oynayacağız. Hoş geldiniz. Kardeşimle birlikte bakalım kim yenecek. Tut. Sesini kapattım. Çok ses çıkıyor. Bir video çektim, onda sesi çok olmuş. Hele. Hadi. Ben alacağım o kesin de arkadaşlar. Bakalım ne kadar, belki de o alır yani. Şans oyunu. Taklaya geleceğiz o.
Takla. Ya top da beni çok seviyor ya. Bu nedenle var.
Ya benimkinin kafasına bak. Ben alıyorum arkadaşlar.
Evet, bir maç daha atacağız. Evet vallahi bana ne?
Ve son golümüzü çok güzel atmalıyız. Son golümüz yani görülmeye değer olması lazım. Vay ya.
Eğer atabilirsen atabilirsin.
İşte. İşte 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 çekil. Bakalım ne olacak arkadaşlar. altı altı. Evet arkadaşlar, bu maçı da ben kazandım. Hadi Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.